Aynı zamanda da Fatih Sayar'ların olduğu bir gameplay. Böyle zorlu bir maçta, böyle sağlam bir maçta 30 kill almak bayağı iyiydi.
Altında da var. Altın var.
Bak burada kanka. Alsana kanka burada. Aa.
Solda. Solda, solda, solda.
Dur bomba atayım. Dur bomba atayım alayım.
Evde de. Ben bekliyorum.
Onlar. Tava açacağım.
İmam Fatih kim lan?
Fatih işte.
Fatih
Bizim Fatih işte.
Arkadaşlar öncelikle herkese yepyeni videodan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır video atmıyordum ve uzun zamandır ilk gameplay'i paylaşıyorum, zaten kanalda da görürsünüz. Ve 30 kill üstü bir gameplay. Aynı zamanda da Fatih Sayar'ların olduğu bir gameplay. Böyle zorlu bir maçta, böyle sağlam bir maçta 30 kill almak bayağı iyiydi. Şimdi hiçbir şey demeden sadece videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden de sadece bir like atarsanız çok çok mutlu olurum. Haydi şimdi videoya geçelim arkadaşlar.
Geldi.
Biliyorum kanka.
Kanka yakın oynamadınız mı? Oynuyorum buna.
Altında da var. Altın var.
Bak burada kanka. Ne oldu lan?
Üstümüz var. Üstümüz var abi.
Hmm.
Tamam, silah çekemeden vurdum kanka.
Hadi var, yana yana geldi.
Hmm.
Tamam. 3 beşim olması lazım. Aynen geldi kanka.
Çek.
Öne oynayacağım kanka.
Geçti.
Destek atmanız lazım. Biri gelse yeter. Biri biri.
Gel
Gel gel gel.
Oynadım.
kanka.
Bak duvarda adam var.
Girdim kanka içeri.
Adam altta altta, Sezer abi altta girin.
Dur kanka, belli olmaz. Yine de bakalım da.
Şimdi
Sanki geliyorlar gibi.
şura şura. Bay bay abi, bay bay.
Bomba atacak. Bomba atacak kanka. Bomba atacak.
Önümde.
Zannetme Sezer abi. Sezer abi.
Sezer burada açıkta kanka. Vurdum bunu.
Çekmeseydin keşke, Sezer abinin değil ya.
Çok açık.
Oğlum.
Kanka hit basıyorum. 4 leşim var şu an.
Geliyor.
Aa geliyor kanka.
Arka bot var ha.
Bota döndüm.
Tamam.
Onu çektiler bizimkiler ya, biz sana botu dönelim.
Burada.
Şura. Şura şura önümde gidiyor.
Tamam. Kanka ortaya oynuyorum seri. Ha gel gel kanka, ortaya oynamıyorum. Arkada da var.
Üstü üstü üstü. Üst.
Dur kanka. Bir dakika.
Öyle.
Şurada var galiba. Şunları bir vurayım da.
Var var, baygın var buraya.
Onu satayım.
Baygın da değil.
Tamam, arkaya döndüm.
O ev içiydi. İki.
Bir dakika. Orta var. Hiç acele etmeyin kanka. Yanıyorlar. Yo, nasıl oraya geldi? Bomba var mı bomba?
Yanmıyor.
Kanka bomba, moli.
Bomba. Yok kanka, no.
Yanmıyorlar. İkiler. Biri karşıda, biri bu tarafta. Girme. Tamam, biri bu tarafta.
Bekle.
Atlayayım mı önden?
Oradan ak.
Yok, hiç gerek yok ya. Değiller zaten.
Gel alayım seni. Gel komutan.
Burada alırsın.
Alttan giriyorlar kanka.
Tamam. Burayı vurdum bir tık kanka birini.
Orta vurdu. Yapma. Kanka aşağıda var bir tane.
Yapma.
Girmesin diye önüne geçtim ya.
Orta da var, orta da var.
Demiyor.
Helal. Şura, şura kanka son.
Bekle.
Oraya vurduysan
Aynen tam orada kaldı.
Bomba atar mı? Bomba
Kaldır kaldır.
komutan bomba atacak.
atmaz değil mi?
Yok.
Bence yoktur bombası.
Atmadı.
Kit bakacağım yukarıdaki yukarıda Fatih Sayar varmış maçta.
Bak bak.
<laughs>
Sıkıntı yok. Ben hiç görmedim.
Kimde kit yok, sende mi?
Bana kit lazım.
Gel buraya, attım bir tane bak.
Kanka oynayalım ortaya.
Attım buraya.
Cam basıyorum kanka.
Alacağım. Tamam. Sezer abiyle oynayayım.
Geliyorum kanka, bekle.
Değil mi?
Kanka şurada bombanız yok mu?
Gel. Yok.
Abi mi?
Bir tane flash attım oraya.
Peki.
Kanka bekle. Aklımda bir şey var kanka, beklesene.
Molly var. Molly atayım.
Arka geliyor lan. Arka geliyor. Bura geliyor kanka.
Tamam, arkandayım aynen.
Kask alacağım bir dakika.
Yukarıda çocuk şu tarafta.
Nerede kanka? Buradaymış. Tamam. Çektim bunu.
Helal.
Çektim onu. Buraya bakacak.
Yukarıdan.
Aynen üstte.
Bak çıkıyor çıkıyor.
Kaç.
Kanka bir dakika vuracağım.
Bomba açın. Bombam var. Sağında var. Sağda vuracak mı?
Kanka o çok güzel. Kanka oynadım.
Ben baydım ben.
Bir dakika.
Tutuyorum.
Beklesene. Bomba vereyim mi? Bak bombam var.
Nerede lan bu?
Kanka pusuyor.
8 kişi daha var burada.
Kaç kere var?
12.
Oy.
Burada bir yerde pusuyor. Şunun içinde kanka, şunun içinde.
Emin misin?
Bunun içinde.
Onak nak.
Evet eminim eminim.
Onak nak. Onak abi.
Nak mı? Tamam o zaman o.
Dur kanka bir dakika. Yo, biri daha vardı.
Alt geldi, alt sağ alt. Bak şurası. Bot mu bu?
A karşı var.
Bot evet. Gel onu.
Bot çeksene. Bot çeksene. Okey abinin önünde de bot var.
Harbi mi? Bot bereket ya.
Abi içeri de gelmiş bir tane. Vur onu kanka.
Kanka bomba lazım ha.
Toki'ye doğru gidelim mi?
Altta da var la.
Vurman lazım onu, gelsene botu.
Altta da var kanka. Ha bu, oğlum bu bot mu? Ha, adam mı lan? Ne bileyim, garipti kanka. Geliyor, diğeri geliyor.
<laughs>
Gel gel,
Bir tane daha
Bu
burada da bot.
geliyor.
botlar bereket ya.
Bakıyor bu akşam maşallah.
Tokyo oynayalım kanka bundan sonra. Dur ama ben şuradan MG alayım da.
Tamam, bu şeyle çıkalım işte, bu geyikle direkt gideriz.
MG var.
Kral G'yi ben sürebilir miyim?
Oo. Kanka bana lazer atar mısınız? Al 4x de saldım.
Bende var.
3x de saldım.
Attım.
Benim kanka Groza mı?
Groza almıyor mu?
Aa, Groza'yı alayım kanka, dur MG'yi salayım. Ama abi riske atmış oluruz ya.
Ayakta mı?
Riske atmış oluruz 25'i ya. Öyle bir sıkıntı var. Direkt abi zaten denk gelirsek salmaya değil vuruşmaya oynarız ya.
Fark etmez diyor ayakta ya da baygın.
Düşürebilirsek yaparız ya. Fatih benim iddia attığımı biliyor zaten yani.
Halledeceğiz.
Eğlencesine yaparız, ne olacak? Herkes vursun.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Bak geliyor, bak geliyor, bak geliyor.
Hı, pardon. Emin misin şimdi? Tava var mı abi?
Hatta
Evet. Ha,
tam bitti kanka bu.
Tamam.
Toki bayağı kıyım olmuş lan. 16. Arabaya devam edelim kanka. Gidelim. Ağaca gidelim. Poçiki'ye gidelim.
Evet.
Aslında araba bulsak. Aa kasıyor, kasıyor.
Kasıyor deli gibi. Vallahi deli gibi kasıyor.
Araba sağda, sağda, sağda.
Sağda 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 bagi. Bagi bagi bagi.
Tamam.
Bagi var yapıştır peşte.
Peşte peşte kanka. Sollu gidiyor, sollu sollu.
Gel aynen.
PS var, vurayım kanka bunu.
Gördüm gördüm. Vurursun.
Tamam.
Helal.
Çok.
Kıydım lan maça.
Pozisyon olursa halledeceğiz Samet abi.
Öne ben atayım mı kanka? Benzin bitiyor ama araba çekelim kanka.
Tamam kardeşim.
Aa sağda. Bas
Önümüz var.
Tok.
bas bas komutan bas.
Araç da var.
Aracı alak mı?
Aldırmazlar bence, denemeyelim. Hı.
Güzel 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 güzel.
Aynen aynen.
Bunlar güzel izliyor.
Geldi.
Yakın var.
Yakına bırak.
Bırak mı bunları?
Merdiven bekliyor.
Onlar. Tava açacağım.
Yo, çıkmış içeri.
Onlar. Hadi tava atacağım. Bomba çekti.
Dur kanka gitme lan. Tamam bayıldı.
Lan ne yapıyorsun abi?
Helal lan.
Tava atıyordu. Bir tane vurdu.
İmam Fatih kim lan?
Fatih işte.
Fatih Sayar işte.
Bizim Fatih işte.
Allah Allah. Komutana bak.
Bomba atar dedim.
Bir tane vurmuştu.
Komutan çekti de beni çekemedi. Ben geçeceğim oraya. Oynuyor.
Bekle kanka.
Girdi içeri.
Gel. Bekle kanka. Tamam kanka.
Mermi atsaydın keşke.
Sataşmayın kanka. Dur dur vallahi bak.
Ağlama lan. Ağlama lan.
<laughs> Kanka sataşmayın lan.
Gariban seni.
Sövüyor sövüyor, laf yapıyor.
Sen yatın bana oğlum.
Ya söylüyorsa bir şey diyemem de. Sezer helal olsun nasıl 20 kişi vurdu diyor abi. Fatih beni tanımıyor herhalde daha. Tanıtın tanıtın. Gidin oraya tanıtın arkadaşlar.
Ta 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 ta. Ta kanka.
Adam var mı? 25'e kadar gider kanka bu maç.
Var 2-3 kişi.
Kanka 30 kile bile gider.
2 net de 3'e bilmem.
Alsana kanka burada. Aa.
Solda. Bak solda solda solda.
Ha kanka o. Tamam dur dur bomba atayım. Dur bomba atayım alayım.
Evde de var kanka.
Geri alırım kanka zaten. Lan ne oldu? Bug oldu, bir şey oldu. Oynuyorum ya. Nerede ki bu? Aa patladı lan. En arkaya attım, hepsi gitti.
Oha.
Oo hepsi 22. 2 geldi kanka. Güzel güzel. Tahmin ettim ya 3. de artık arkada olduklarını. Kanka 30 kill çıkar la bu maça. Vallahi sağlam maç. Yemin ediyorum bak. Kanka birini buggy'e salalım bence bak. Riske atmayalım. Aa devam devam devam. Vururum kanka.
Aynen güzel.
Devam et kanka.
Güzel vurdun kanka.
Bu bir. Bu ne yapıyor oğlum? Kötü. Ananı satayım.
Abi.
Hayda.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Devam. 30 kill çıkar kanka bu maç. Çıkmıyorsa da zorla çıkartalım kanka.
Bak çatıda. Gördüm burayı.
Çatı.
Şunun çatıda.
Çatı çatı.
Çatı mı?
Hı.
Ayıpsın kanka. Sen yeter ki göster.
Helal.
Adamı göreyim yeter.
Gördüm bunu.
Kanka onu gördüm. Devam devam devam. Kanka 25 kişi var şu alana.
Nerede bu?
Kanka duralım duralım. Hangarı vuralım hangarı kanka hangarı. Yatıyor lan çakal.
Yerde yatıyor. Tamam. Bir tane daha geliyor oradan.
Bunu mecbur oldum ya.
İyi yaptın. Önünde burada bir yerde.
Sezer'e gidin kanka.
Nak ki kanka bitirdim bitirdim.
Helal.
27 oldu kanka.
Tamam.
Hadi beyler.
Evet abi ne diyor ya diğer chatte?
Hadi 35'e gidiyor kanka bu maç. 30 dedik 35 oluyor bak. Ama bir şey diyeceğim yalnız.
Pardon.
Bu maçta da yani 27 kiler baba yiğidin harcı değil arkadaşlar. Maç güzeldi yani. Kıyaktı. Fena değildi. Bence ya sahil tarafında ya evde kanka.
Gelecek mi öne?
Yo yo kanka nasıl bunda?
Gel öne, sen arabada çekersin gel.
Yo yo sıkıntı yok kanka.
Aa kafalı.
Evet çatıda var. Bunun çatısı var kanka.
Ben tahmin ettim kanka zaten. Aa yatıyor lan. Ananı o buggy'ymiş.
Vurdun onu.
Kanka buggy'ymiş. Neyi vurayım?
Ay ben de adam zannettim ha bu arada.
Karşı evde var. Oy. Bir dakika.
Mahmut'un.
Ne bomba.
Ananı satayım. Eyvah karşı fena kalabalık. Kanka dörtler ya. Hiç sıkıştırmasak mı? Çatıyı vurmazsak sıkıntı.
Vuruyorum vuruyorum buna vuruyorum.
Vuralım mı?
Çatı beni.
Vuralım kanka.
Oynuyorlar.
Abi geliyorlar bro.
Sıkıntı yok.
Nasıl düşmedi ya? Altım geliyor kanka. Çok iyisin.
Birine.
Bunlar burayı fena tutmuş. O yüzden sıkışacağız kanka ya. Nasıl çıkamadım lan? Kanka bununla çok uğraştım ya ben. Nasıl çıkamadım oğlum oradan?
Çatıda İstiyor musun?
Yanıyor herhalde ya. Kanka ben oradan nasıl çıkamadım ki ya? Allah'ım sabır, sen sabır, sen sabır ver ya Rabbim.
Kanka bazı binalarda çıkmıyor ya. Diğer tarafı çıkıyordur.
Çıkmıyor kanka. <laughs>
Bazı binalarda çıkmıyor. Helal.
Ya. Aha.
Aha.
Aa nasıl ölmedi? Nesiydi kanka bu?
Helal.
Yok kanka buradan çıkmıyor ya muhtemelen. Bitti hepsi değil mi?
Aynen buradan çıkıyor buradan. Bu taraftan çıkıyor.
Baksana yok yok çıkmıyor abi.
Arkadan çıkmıyor.
Hiç ihtimal yok yani.
Hı.
Adamlar iki taraflı kanka. Çatıyı tutmuşlar. Nasıl vuracağız ki anasını satayım?
Araba kanka
Sağ.
Aa kanka vurdum onu, vurdum.
vurdum bunu. Helal.
Sen yeter ki sür kanka. Tamam.
Ne oluyor lan?
Tamam iki nak. Tamam kanka 30 oldu.
Helal.
Devam devam kanka devam. Şimdi arkadaşlar hemen çıkmayın videodan. İddialara da bir bakacağız. Kimler ne iddia vermişti, kimler kaçtı, kimler atacak bakacağız birazdan.
Sol fightlıyorlar.
Kanka bence kalalım.
Altımızda.
Aynen kalalım kanka. Oynuyorum kanka. Sakin gibi ya. Ben şuradan oynarsam.
Kanayım.
Köşede acaba kuytu köşede yatan var mı ya?
Büyük ihtimalle. Bak dışarıda.
Alan dışlar aslında gelecek ya.
Oynuyorum kanka. Kanka şurayı alırsam vururum hepsini bak. Aa üçünü de vururum kanka.
Son iki.
İki kaldı zaten.
Aa 2 lan doğru ya. Bombanız var mı kanka? Direkt bombayla patlatayım hiç uğraşmadan.
Kanka iki moni bir tane bombam var.
Al.
Bir tanesi gitti bile kanka.
Helal.
Tamam. Yine patlatıyorum. Beyler bu bomba da benden size gelsin o zaman. Dur ama bir dakika. Kanka.
Alırız.
Yandı kanka. Bombayı oturtamadık ama o zaman Molly gelsin.
Tertemiz maç abi.
Arkadaşlar o zaman ondan sonra yani iddialı maçlar serisinde bakın 32 leş, şöyle kamerayı göstereyim. Daha ne yapalım bak, kamerayı elin üstüne koydum direkt elin. 32 leş tertemiz bir maçtı. 3936 hasarımız varmış bu arada. Takımca da 32, 38, 40, 42 leş almış.
Samet abinin sürprizi nedir arkadaşlar? Samet abi Fatih'e tava at dedi. Biliyorsunuz Fatih Sayar'la aynı maça denk düştük. Fatih'e tava atın dedi. Gerisi bende dedi. Sürpriz dedi. Biz tava atamadık. Zaten eğlencesine biliyorsunuz. Zaten daha önce böyle muhabbetler olmuştu. İki tarafta alınan bir insan değil. Onu söyleyeyim önce. Bana da aynı. Şeye de aynı. Ona da aynı. 500 Ümit abimizden geldi. Önce bir arkadaşlar siz de YouTube videosunda tahminlerinizi yapın. Hemen şu an burada videoyu durdurun, yorumlara yazın abi. 500 Ümit abiden geldi. Tavalayamadık. Tavalayın demişti ama ben vurdum. 1 ve 2 attım. O 1 ve 2'nin hakkını da sormuştum o esnada. Evet, zaten yazıyor Samet abi. Tavaya atsaydın daha güzel olurdu ama diye. Bir bakalım, bir tahmin alalım ya. Heyecanı olsun arkadaşlar. 1K diyor Strong abi. Sedat abi 5500 diyor. Evet abi kendi jestini konuşturuyor şu an. Evet Berzan abi 2K diyor. Tahmin edin bakalım ne kadar atacak. Bir tahmin lazım abi. Şöyle bir akması lazım. 400 kişiyiz, kurban olayım ya. 5000 diyor, 3000 diyor, 500 diyor, 1 milyon. Yok abi. Bakalım ne kadarmış. Hala geliyor bu arada. Şöyle göstereyim. Hala tahminler geliyor. Zeynep, Hüseyin. Güzel güzel. O zaman bir bakalım arkadaşlar. Oy, şöyle göstereyim arkadaşlar hemen. Bir saniye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Fatih Sayar'a tava ata iddia koymuştu ve iddiası sürprizdi Samet abinin. Tava atamadık fakat güzel bir 1 ve 2 attım maçın içerisinde. 500 diyenler doğru söyledi. O 500 diyenler zaten kendi belli eder. Samet abimiz bize bu maça özel 33 killik, 33 mü tam bilmiyorum, 32 33. Bu maça özel 500 TL destekte bulunmuş. Çok çok teşekkür ederim abi. Kesene bereket. Onun dışında hemen geliyorum. Özcan Karataş küfürbaz Fatih'in başına az bile 50 TL destekte bulunmuş. O da Fatih Sayar'a bura iddia koymuştu herhalde. O da bize 50 lira desteklemiş. Özcan Karataş. Eyvallah kral, çok çok teşekkür ettim. Onun dışında arkadaşlar Ahmet abimiz 25 kile 500 TL demişti. Zaten 30, 32, 33 falan vurduk. Tam bakmadım hatta. Öyle kile hesap etmedim yani. <laughs> Öyle vurduk arkadaşlar yani. Döktük maçı öyle. Ahmet abi de bize 500 TL destekte bulunmuş. Bu maç totalde kaç oldu bilmiyorum ama hemen bir totaline bakalım. 500 oradan, 500 oradan 1000. Kısaca arkadaşlar bu maçın getirisi bize 1050 TL oldu ama bu maçın bize manevi olarak da getirisi olacak, öyle düşünün. Yani YouTube'da izleneceğini düşünüyorum. Hoşunuza gittiyse abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoya like bırakabilirsiniz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Yayınlara bekleniyorsunuz bu arada.